Sesim geliyor mu? Kimse var mı?
Selam, sesim geliyor mu? Çok güneş var, gözükmüyor yazılar. Neyse, beş dakika sonra ekran açacağım. Ne haber? Haber yok. Sizden ne haber? Gelenler beğeni atsın, çatıdan bakmasın. Çok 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 ayıp. Aa, yüzüm. Yüzüm yok ki. Ben eee, sokağa çekeceğim de. Zaten burada yüzü yok. Ve otuz yedi kişi olduk. Beğeni atanlar var mı? Yanlış bir şeyler yazmayın. Çünkü bu kayıtlar inceleniyor ona göre. Sen konuş bakayım, konuş konuş. Attım seni Fırat. Git de bir tur at gel bakayım Fırat. Haydi Fırat yürü. Anca gidersin. Görmeyeyim seni buralarda. Ya zaten güneşten göremiyorum. Zaten konuşmak için gelmedik. Biraz sonra eee, dışarıları izleyeceksiniz, tamam mı? Bekleyin. Haber vereyim diye açtım. Anladınız mı? Akıllı olun. Beğeni atın. Size sokakları izleteceğim, tamam mı? Konuşmayacaksın o zaman, git. İsmin nedir? Yaş kaç? Buyurun buradan. Vay be. İsim önemli, yaş önemli. Canlı yayın önemli değil. Konuşma o zaman. Bak şimdi sokakları göstereceğim, tamam mı? Rahat dur. Rahat dur, ses yapma.
Küfür mü ettiniz? Selam. Aliyev. Nerede benim moderatörler? Gelsinler de şu küfür edenleri atsınlar. Size şehir gezintisi yapıyorum. Sessiz olun, izleyin. Selam. Selam. Aa, radyodan geldiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün dışarıdayım Yasemin. Biraz izleyin. Kapatabilirim. yirmi dakika olsun. Sağ ol. Hep beraber izleyeceğiz. Biraz sonra alışveriş yerine gireceğiz. Orayı da gösteririm. Teşekkürler Yasemin. Yazıları çok zor görüyorum. Çünkü yoldayız. Bir de güneş vuruyor.
Benim moderatörler nerede? Nerede küfür edenler atmıyorlar mı? Nereye gittiler bunlar? Mavinin hakkını vermiyorlar. Yıldız, selam, Seher Yıldız. İzleyin biraz dışarıları. Beni dinleyip de ne olacak sanki? Şimdi tam bir beş dakika sonra şehirdeyiz. Yani bir video çekimi gibi olsun. Okey. Teşekkürler. Sağ olun. Yıldız hoş geldin. Şimdi böyle yani boş yerden geçiyoruz. Onu çekmeye gerek yok. Bomboş bir alan. Yani uzun bir canlı program olmayacak. Kısa metrajlı. Sağ olun gençler. Nerede bizim ekip arkadaşlar? Gençler, genç kalanlar. Tabii ki evet, onu da yaz Gurbet Radyo diye. İyiler Gurbet Radyo'ya. İyiler tatile. Çıkın çıkın gelin. Evet, şehre gene geliyoruz. Ben sesi kesip e, camdan açayım göstereyim dışarıyı. Okey.
Herkes gitti mi? Güle güle gitsinler. Sakın geri dönmesinler. <laughs> Kız, tüh, kısa bir video yapıyorum Tülay. Göremedin, izlersin sonra. Ne yapıyorsun Tülay? Pek görünmüyor biliyor musun güneşten? İzleteyim dedim, kaçmış herkes. Doluydu biliyor musun? Vay be. Yak ya. İyilik ettik, böyle oldu Tülay. <laughs> İyi bakalım. Neyse bunu kapatacağım. Biraz sonra gene açacağım. Bu canlıyı bir on beş yirmi dakika olsun. Allah Allah. Böyle bari video yapayım dedim. Hiç ne güzel canlı canlı gezdiriyor. Ekşiğine, aksiğine gittim. Aksiğin orayı çekmedim. Çünkü geçen de de çektim, olmaz artık. Kapatacağım bunları karanlığı. Öyle konuşacağım dır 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 dır. Öyle yakışır. Allah'ım ya. Zaten bir şey olmaz. Çok durmayacağım ya ben. Sonradan izlenir. Önemli değil, gitsinler. Bir daha da gelmesinler. Çatıcılar sizi. Çatı meraklılar. <laughs> Balon yok, balon gitti. Sayemizde balonu da kaybettik. Seniha falan yüklendik. Artık balon da uçmuyor. Hmm.
Hiç sorma ya. Balonsuz kaldık. Benim balonlarım vardı. Onları kimler çaldı? O şarkı gibi olduk. Telefonu gözüm görmüyor. Güneşten zar zor görüyorum. Kusura bakmayın. Neyse yirmi dakikalık bu kadar çekim yeter. Değil mi? Aa Mayet. Mayet izler sonra. Thanks Mayet. Hoş geldin Mayet. Evet. Biriniz İngilizce yazsanız ya. Kısa canlı yayın yaptı diye. Kadın gelince kapatmak ayıp olmasın. Evet Mayet, biraz gökyüzü görelim. Welcome Mayet. Thanks. Tatil hoş geldin. Biraz sonra bu videoyu izleyeyim mi Tatil? Ee, kısa bir canlı yayın yaptım. Video çekimi gibi. Şehirde gezerken. Yani çok uzun bir şey değil. Video niyetine.
Sevilay hoş geldin. Bir beş dakika daha canlı yapacağım. Şehri çekiyorum, ondan sonra kapatacağım.
Arkadaşlar kapatıyorum artık. Teşekkürler arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Kapattım. Hoşça kalın.